Son durumda geriye kalan kartonun bir yüzünün alanı 4 çarpı 4A eksi 3B, 4A artı 3B olarak verilmiş. Yani bu 4 çarpı 16 A kare eksi 9B kare olarak verilmiştir. 4'ü içeri dağıtırsak 64A kare eksi 36B kare olarak verildiğini görüyoruz. 8A'nın karesi, yani bütün bu kartonun alanı 8A'nın karesinden 64A karedir. 64A karenin içerisinden 36B karenin çıkartıldığını görüyoruz. Bir tane iç bölgedeki bir tane karenin alanı 3B'nin karesinden 9B kare. Öyleyse toplamda 36B kare eksi 9B kareden 4 tane karenin çıkartıldığını söyleyebiliriz. Öyleyse bu kartonun iç bölgesinde oluşacak boşluklarla birlikte 4 tane kartonun, 4 tane küçük kartonun çevresi toplam çevreye eklenecektir. Hiç çıkarılma olmadan önce çevre 8A çarpı 4'ten 32A idi. Bir tane karenin iç bölgedeki bir küçük karenin çevresi 4 çarpı 3B'den 12B. 4 tane çıkarılınca 4 çarpı 12'den 48B'lik bir artış olacak çevresinde. Bunu 16 parantezine alırsak 16 çarpı 2A artı 3B olacaktır son durumdaki çevre. Bu da B seçeneği.